Beşiktaş ilk resmi maçına kendi seyircisi önünde çıktı. Maçtan mağlubiyetle ayrıldı. İlk yarıda klasik Arda Turan kontrollü, her futbolcusundan en iyi verimi almaya çalışarak oynadı. Bazı pozisyonlarda basit hatalar yapılsa da bu özgüvenin yüksek olmasından kaynaklanıyor bence. Arda Hoca bunları çözecektir. Gelelim Beşiktaş'a. İlk yarıda etkisizdi. Orkun Demir Ege ikilisi hem mücadele hem de yaratıcılık konusunda pek bir şey veremediler. Gedson'un dinamizmini aradı Beşiktaş orta sahada. Onun kanat olarak pek bir varlık gösteremeyeceğini de bence bu maç anladık. Israr etmeye gerek yok. Herkesi kendi yerinde kullanmakta fayda var. Beşiktaş'ta özellikle beklerin savunma anlamında çok yetersiz kaldığı ortadaydı. İkinci yarıya çok hızlı baskılı başladı Beşiktaş. Ancak bunu tahmin etmek zor olmazdı ki Arda Hoca'nın takımı da baskıyı kırıp kendi oyununu oynamayı başardı maç boyunca. Çok keskin bir oyun beklemek olmazdı Beşiktaş'tan. Ancak bu performans da biraz düşük en azından şimdilik. Yani oyuncuların alışması zaman alacak gibi ama acilen eksiklerin analiz edilip tamamlanması gerekir. Beşiktaş adına üzgünüm. Arda Hoca'yı da tebrik ederim. Özetle Beşiktaş taraftarın büyük desteğiyle oyuna tutunmaya çalışsa da Shakhtar'ın net ve etkili oyunu maçı kazanmalarına yetti. Umarım Beşiktaş deplasmanda istediği sonuca ulaşır ve turu geçer. Siz Beşiktaş'ın bu akşamki oyununu nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.